Gitarlı Motorcu'dan herkese selamlar. Bugün bisiklet yolunun en olmadığı yer semtlerden birindeyim. Yıldırım semtindeyim. Bisikletteyim. Göreceğiniz üzere. Şu görüntü biraz bakalım nasıl. Heh. Böyle olur herhalde. İdare eder. Bir kere daha çektim bisiklet videosunu. Çok garip olduğu için. Of. Ulan kafamı şeye dayıyordu ha Allah. Ne diyordum? Bir de bir kere daha çekmiştim. GoPro'yla. Yalnız değişik bir ayarı aldığım için değişik böyle bir NTSC yerinden çekim yapmışım. Çok karanlık gözüküyor haliyle. Ama bakalım şu an o kadar karanlık gözükmez diye tahmin ediyorum. Gözükürse de fark etmez yani, ne yapalım. Ama gündüz çekimi de yapacağım. Ama gündüz çekimi çok şey oluyor. Ne denir? Kalabalık oluyor bu semtte. Bisiklet sürmek o kadar da kolay değil. Biraz zor. Ay ay. Bisiklet sürün arkadaşlar ya. Vallahi mükemmel. Ah. Ne kadar emek, o kadar kilometre bisiklet. Dayı madem öyle bir şey yaptın, yola geçelim biz de. Böyle küçük yerlerden geçebiliyorsun. Yavaş yavaş. Acelen yok. Genelde düz alanlarda daha çok zevk alırsınız bisiklette. Çünkü bayıra falan geldiği zaman pek de zevk almayabilirsiniz yani. Mesela acelem yok, ben burada. Hafif eğimli bir yer. O yüzden salıyorum. Ama biraz küçülteyim vitesimi. Ya da küçültmeyeyim. Hafif kalsın. Hafif de kalsın. Karar değiştirdim çünkü. Yukarıdan gidecektim. Dedim boş ver. Ops, döneceğiz buradan.
<clears throat> Ayaklarım gözükebilir. <laughs> Bu kadar oluyor yani. Bu bisikletle, kısıtlı imkanlarla bu kadar böyle bir video çıkabiliyor. O yüzden çok şey yapmayın. Ayaklar çıksın. Benzinsiz çalışan, emekle çalışan bir araç sonuçta. Arkamda şu an bir araba var. Beni bekliyor. Ben de hızlanayım bari. Heh, burası bir sıkıntı. Yani karşıdan karşıya geçmesi bir sıkıntı olabiliyor. Bakalım şimdi buradan geçeyim ben. Yeşil ışığı gördüm çünkü bizim için yeşil yanıyor. Şurada durayım ama burası öttürürler burada. Hiç de şey yapmazlar yani. Oh, kamera açısını zaten. 4 dakika olmuş. Geçiyoruz mu? Geçelim, geçmeyelim. Şu tarafı unuttum çünkü. Kamera açısı nasıl acaba? Sunuz benden. Kulakta da bir yıllar çalıyor da şu an. Kulaklık takın. Zaten kask alacağım. Artık geçeyim yani. Artık geçelim yani. Ben karşıya geçeyim ya. Koydunuz hep. Hoppa. Şuradan şuraya atladık. Hafif böyle yolun kenarından yavaş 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 sürüş yapıyorum. Ayna gerek, evet var. Aynaya gerek var. Ama o kadar da güveniyorum yani, öyle diyeyim arkadakilere. Yani beni görüp de beni ezerlerse zaten yani oha yani, öyle bir şey olursa. Vay kardeşim ne güzel giymişsin be. <clears throat> Şimdi mesela bu dayı buradan yürüyor ya. Ben sıkıntıya gireceğim. Ben çalayım o yüzden. Şimdi sıkıntıya girdim. Çıktım. Hemen sıkıntıya girdim, çıktım. Yoksa şu gördüğünüz otobüs <laughs> demin beni pestil edebilirdi. Evet. Böyle hafiften hızlandığınız zaman frenlerinize basın. <laughs> Çünkü <laughs> ben sola geçeceğim ha. Bakalım. Şimdi trafiğe geçtik. Hadi bakalım. Evet, trafik durdu. Trafiğe geçeriz. Trafik durur zaten. Gökdere'ye gelmiş bulunuyoruz. Çok az kaldı yani. Şöyle tekrardan girelim. Trafiği yakalayamayız.
Anca şu hızla. Oh. Akşam çıkın ya. Akşamları vallahi mis gibi oluyor. Bir de böyle bisiklet yolu falan varsa sizin oralarda daha güzel olur. Buralarda pek yok. Buralarda insanlar üst üste çıkıyor. Öyle yok yani. Kanka hadi çabuk geç. Heh. Oh! Vitesi unutmuşuz ya lan. Aman dayı. Ben varım. Acele etmeye <laughs> gerek yok. Arkadakiler şu an acele edecek, o yüzden siz sakinliğinizi koruyun. Hızlansak mı? Hızlansın. Hızlanayım. Bu otobüs çok fena geçti ha vallahi. Oo, hızlan hızlan hızlan. Hızlan. Hızlandık. Çağlattınız. Dalga dalga. Heh, duralım şurada. Ben burada durmayayım. Ben burada <laughs> durayım. Arada bir motor sanıyorum da. O ne öyle? Oh. Geçeyim mi? Hadi geçeyim be. Hadi geçeyim, kimse yok hadi be. Hadi geçeyim. Ama burada geçmeyeyim. Ah. Şu seleyi değiştirmem lazım artık. Gökdere Meydanı'ndayız. Umarım görüntü idare ederliktir. Karanlık olduğu zaman çünkü sıkıntı yaşanıyor. Yansa da geçelim artık ha. Heh, yandı. Devam. Hop. Geçerseniz ezilirim. Heh. Oh. Allah emek ser buraya. Vallahi çok iyi. Yine bu yaya yolu. Hop geçtik. Genellikle yaya yolundan gidin ya. <laughs> Yaya yolundan gitmezseniz gerçekten acımıyor insanlar size. Hele kapşonlu bir bisikletçiyseniz sizi hırsız mırsız da sanarlar ha. Vallahi. Yaparlar yani. Yalan yok. Şu vitesi indireyim azıcık ya. Haşim İşcan Caddesi'ne doğru ilerliyorum. <clears throat> Birazdan videoyu kapatacağım. Sonuçta edit olsa 8 saat çekiyorum ama edit yapamadığım için 8 dakika falan olmuştur büyük ihtimalle. Neyse. Haşim İşcan'dan kendinize iyi bakın. Sevgiler diliyorum hepinize. Güvenli sürüşler diliyorum. Buradan çıkabilir miyiz? Allah! Çıktık. Burada da kapayım. Oh. Haydi görüşürüz. Bay bay.